Merhaba, ben Ilgın Meydan. Sabancı Üniversitesi ikinci sınıf Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlere Sabancı Üniversitesi'nde geçirdiğim bir günümü anlatacağım. O zaman benzersiz bir gün, Sabancı'da bir gün başlasın. Sabahları uyandığımda ilk iş olarak günlük ders programıma bakıyorum ve bugün ne yapacağımı planlıyorum. Genelde derslerim dokuz kırk ve sekiz kırk gibi saatlerde başlıyor. Ee, okulumuz pandemiden beri hibrit eğitimle devam ettiği için derslerimiz aynı zamanda online ve fiziksel şekilde de devam edebiliyor. Ben de sabah erken saatteki derslerime genelde online şekilde giriyorum. Yurt odam iki kişilik. E, Oda arkadaşımla beraber kalıyorum ve kendimize ait çok alanımız oluyor. Kendi çalışma masamız, yatağımız ve banyomuz odamızın içinde olduğu için rahat rahat burada işlerimizi halledebiliyoruz. Ben de derslerime kendi çalışma alanımda burada giriyorum. Sonrasında hazırlanıp eğer fiziksel bir dersim varsa fakülteye doğru iniyorum. Önce ufak bir yürüyüş, ardından belki kahvemi alıp sonrasında fiziksel dersime giriyorum. Sabancı Üniversitesi deyince ilk akla gelen şeylerden biri program seçme özgürlüğü oluyor. Hepimiz bu okula girerken bir bölüme, bir programa ait olmadan giriyoruz ve sonrasında aslında kendimizi daha çok tanıdıktan sonra programımızı belirliyoruz. Bir programı seçtikten sonra değiştirme imkanımız da oluyor ya da aynı anda iki programı yürüterek çift anadal veya yan dal yapabiliyoruz. Ben de şu an iş analitiği yan dalı yapıyorum. Endüstri mühendisliği derslerinin yanında aynı zamanda iş analitiği dersleri alıyorum. Program seçme özgürlüğü bize kendimizi daha iyi tanıma imkanı sunuyor. Bu da aslında kariyer hayatımız adına daha iyi kararlar vermemiz için güzel bir olanak sunuyor. Fiziksel dersim bittikten sonra artık öğle yemeği saati geldiyse arkadaşlarımla haberleşip yemek yiyoruz. Bazen kafelerde, bazen yemekhanede. Okulda çok fazla restoran, kafe tarzı yemek yiyebileceğimiz, yemek bulabileceğimiz yer var. O tarz yerlerde genelde hava güzelse dışarıda oturup yemeğimizi yiyoruz. Sonrasında okulda çok fazla aktivite ve sosyalleşme olanağı olduğu için mutlaka her akşam bir etkinlik görebilirsiniz. Benim de en sevdiğim şey aslında çimlerde arkadaşlarımla bazen oturup bazense orada var olan sosyal kulüp etkinliklerine katılmak olabiliyor. Tabii çimlerde arkadaşlarımızla vakit geçirmek çok güzel ama malum final haftasının da gelmesiyle şu sıra daha çok zamanımızı bilgi merkezinde geçiriyoruz. Bilgi merkezi yedi yirmi dört açık ve bu yüzden istediğimiz zaman gidip istediğimiz dersi çalışabiliyoruz. Burası sadece ders çalışma köşesi gibi değil, aynı zamanda içeride Collaboration Space dediğimiz bir alan var. Burası projelerimizi geliştirmemiz için üç D printerlar gibi birçok imkanı bize sunan bir yer. Bilgi merkezi molaları genelde Tosun Terzioğlu Bahçesi'nde oluyor. Tosun Terzioğlu Bahçesi çok tatlı, bir sürü çiçeklerin, balıkların bulunduğu bir mekan. Ve biraz nefes almak için buraya çıkıp sonra ders çalışmamıza geri dönüyoruz.
Gölün kenarında yürüyüş yapmak çok keyifli oluyor. Aynı zamanda hemen gölün kenarında Sabancı Gösteri Merkezi ve spor merkezimiz var. Spor merkezimizde squash'tan masa tenisine, fitness center'a kadar birçok imkanı bize sunuyor. Sabancı Üniversitesi'nde bir günüme eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere.